Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Kuralları göz önünde bulundurduğumda, LASK Linz ve F C S N'nin çok önemli bir karşılaşmada olduğunu söyleyebiliriz. LASK Linz'in ev sahibi avantajına sahip olmasına rağmen, F C S'nin dirençli stratejisinin maçın genel seyrini belirleyeceği açıkça görülebilir. Bununla birlikte, her iki takımın da gol atma potansiyelleri düşünüldüğünde, maç oldukça çekişmeli ve gol yönünde zengin olabilir. Her iki takımın sıkı defans yapmasını bekliyorum fakat aynı zamanda hücumda ciddi tehditler oluşturabileceklerini de göz ardı etmiyorum. Neticesinde, maçın kritik anlarının, belirleyici ve etkili stratejilerin uygulanmasına bağlı olduğunu söyleyebilirim. Tahmin M S bir oran bir nokta altmış iki.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.